Herkese merhabalar, ben Tolga Akbulut. Yeni bir videoda yine karşınızdayız. Bu hafta sizlere yeni teybimiz Kamosonic'i tanıtacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, teybimiz Kamosonic K S M X dört yüz elli bir modeli, ekranda da göründüğü üzere. E, teybimizi internetten sipariş ettim ve yüz kırk altı T L'ye aldım. Yani çok güzel bir fiyatı vardı. Almak isteyenlere tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel modları var. E, kısaca bunlardan bahsedelim ve videomuza giriş yapalım. Yani her, her teypte olduğu gibi yine açma kapama burada mod yazan. Ee, yine buradan modlar değişebiliyor. Şu an U S B modundayız. Yani ses açma kapama da yine bu şekilde oluyor. Buradan modları değiştirelim. Buradan radyo moduna geçebiliyoruz. Bluetooth modu var. Bunu ilerleyen dakikalarda göstereceğim sizlere. A U X, yine telefonumuzdan A U X girişi yapabiliriz. Tekrardan U S B moduna geri geldik ve burada anlatmaya devam edeyim. Yani çok basit bir menüye indirgenmiş yine. Ee, burada Loudness modu var. Buradan gürültü açıp kapatılabiliyor. Bunu gösterelim, zaten hemen yazar. Loudness on ve Loudness off diye, yani iki şekilde gözükebiliyor. Buradan gürültü açıp kapatabiliyoruz. Biraz ses verelim. Yine Equalizer modundan Pop, Rock, Jazz, Class, e, Flat diye modlar var. Equalizer off da kalabilir. E M S modu benim bu teypte en çok beğendiğim modlardan biri. Örneğin şarkı numarasını biliyorum. on beş numaralı şarkıyı açmak istiyorum. Buradan bir kere bastığımda on dedi ve sağa doğru ilerletiyorum. on iki, on üç, on dört ve on beşinci şarkıya geldiğimde orta tuşa bir kere basıyorum ve on beş numaradaki şarkıyı açmış oluyor bizler için. Yani bu mod gerçekten güzel mod. E, teybimizi sessize almak istiyorsak yine burada mute var. Mute'a bastığımızda sesi kesiyor ve tekrar bastığımızda kaldığımız yerden devam edebiliyor. Numaratörlerin üzerine güzel özellikler yerleştirilmiş bu teybimizde. Bir numarada pause play tuşu var. Pause'a bastık ve tekrar kaldığımız yerden bastığımızda play'den devam ediyor. Bu intro modu gerçekten çok güzel bir mod. Benim çok beğendiğim. Ee, buna bastığımızda int diyor. Yani, e, intro başlıyor ve bu introda her şarkının ilk on saniyesini çalıyor bizler için. Eğer beğeniyorsak int tuşuna tekrar basarak o şarkıyı dinlemeye devam edebiliriz. Yani bir nevi bizler için bir tanıtım olmuş oluyor. Yani geçti, gördüğünüz gibi tekrardan int'e basaraktan off diye yazısı çıktı. Introyu kapattı. Şimdi repeat zaten tekrar demek. Buna bastığımızda bir kez tekrar ediyor. Yani bu aynı şarkıyı birkaç kez tekrar ediyor. Ve off dersek, e, repeat'i kapatmış oluyoruz. Random, e, şarkıların sırayla gitmesini, yani karışık demek. Basarsak buna karışık çalacak. bir, iki, üç, dört ile birden beşe, beşten sekize bu şekilde gidebilir. Bunu da kapatalım. Bu çok güzel bir mod yapılmış. Yine şarkıları listesini, e, on ileri alabiliyor.
Mesela yirmi sekizde otuz sekizinci şarkıya geldi. Tekrar yirmi sekizinci şarkı, on sekizinci şarkı bu şekilde geliyor. Yani numaratörleri de bu şekilde gösterdik. E, dilerseniz yeni özelliklere geçelim. Tuş takımını anlattıktan sonra artık biraz amfiye yönelik özellikleri anlatmak istiyorum sizlere. Yine her teypte olduğu gibi orta tuşa bastığımızda buradan bas ayarı çıkıyor. Buradan artı yediye kadar bas yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde eksi yediye kadar düşebiliyor. Bizim bu aracımızda yine amfimiz mevcut değil. Yine treble bu sefer tiz ayarı yaparız şarkılarımızda. Bununla da yine artı eksi yediye kadar geçebiliyoruz. Bu balans e, bir R iki R dedi, yani right oluyor. Teybin sesini şu anda sağdaki hoparlörlere veriyor. Yine çevirelim bunu. Yani bu sefer de L dediğine göre left, yani sol tarafa veriyor. Teybimizi e, hoparlörünü sola vermiş oluyor. Sıfır yaparsak merkeze vermiş olur. Fader e, ön arka demek. Şu anda ses arkaya doğru yöneliyor. Arka hoparlörlerden. Ve sıfıra getiriyorum merkezde. Şimdi de ön tarafa aldık sesi. Şu anda önde. Tekrar sıfırdan devam edelim. Merkezde kalsın. Bu loudness zaten yine şu tuştan da göstermiştim. Equalizer yine e, biraz önce de modları gösterirken yine bu menülerin içine atılmış. Hani böyle güzel özellikleri var. Bir tane daha bir özelliğimiz vardı. Bu da renk demek. Teybimiz çok değişik bir teyp. Yani bu kalemun teyp gibi aslında. Buradan farklı renklere geçebiliyoruz. Otomatik moda aldığımızda biraz önce kırmızı yanıyordu. Yeşil yanacak şimdi. Ve sürekli buradaki renkler değişiyor. Yani güzel bir özellik ama bu benim gözümü alır diyorsanız yine buraya her basışta değişen ve şu anda otomatik yazıyor. Bunu değiştirip e, green yapabiliriz. Yeşil, sarı, mavi. Ben genelde bu rengi seviyorum. Yani turkuaz rengi. Bu renk hoşuma gidiyor. Şimdi teybimizdeki Bluetooth özelliğini göstermek istiyorum sizlere. Bluetooth gerçekten güzel bir özellik bu teyp için. Yani en beğendiğim özelliklerden bir tanesi açıkçası. Öncelikle buradan Bluetooth moduna gelelim. Mod değiştirmeden. Evet, Bluetooth moduna geldikten sonra yine telefonumuzdan Bluetooth'u arıyoruz. E, telefonumuzda Car B T diye iki adet Bluetooth cihazı gözüküyor. Şu kulaklık işareti olanı bastığımızda eşleştiriliyor diyor. Eşleşmesini bekleyelim. Eşleştirilsin mi? Evet, tamam diyoruz. Şu anda aramalar ve ses için bağlı diyor. Yani teybimizi eşleştirmiş olduk. Bir denemek için YouTube'dan bir video açalım. Yine tabii biz kendi kanalımızı açıyoruz. Son yüklediğimiz videoyu bir açıp deneyelim. Ses nasıl çıkıyor teybimizde. Klasik reklam çıktı tabii ki.
Kendi
Reklam atlayalım.
Böyle bir kapta saklıyoruz.
Evet, şu anda teybimizden, hoparlörlerinden bu sesi dinleyebiliriz.
Yani en güzeli benim e, şurada açmaya kıyamadığım hamile bir balığım vardı. E, bu doğuramamıştı ve maalesef ölmüştü.
Şimdi bir arama gerçekleştirelim teybimizden.
Bu yavrularıyla birlikte yavrularını
Arkadaşımız arıyor bizi. B N D tuşuna basarak teybi açabiliyoruz. Yani aramayı alabiliyoruz. Sesim geliyor mu Oğuz şu anda?
Evet, geliyor.
Evet, geliyor.
Senin sesin de geliyor. Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Tolga Akbulut kanalına abone olmayı unutmayın.
Tolga Akbulut kanalına abone olmayı unutmayın.
Tamam, Oğuz'un sesi geliyor ve kapatmak istiyorsak aramayı mod tuşuna bastığımızda aramayı kapatıyoruz. Yani bu şekilde güzel bir özellik yapılmış bizlere. Yani Bluetooth'u gerçekten beğendim ve kullanışlı bir özellik. Şimdi teybimin en beğendiğim özelliklerden bir tanesi yine radyodaki çıkan programı kayıt etme. Otomatik olarak flash diske yazıyor bunu. Ee, şu andaki yayını kaydetmek istiyorum. Şu orta tuşa basılı tuttuğumda rec diye, yani kayda başladığını gösteriyor. Yani belli bir süre kaydetmek istediğiniz, mesela bir iki dakika sonra kayıttan sıkıldınız, çıkmak isterseniz tekrar basılı tuttuğunuzda bunu artık flash diskinize kaydetmiş oluyorsunuz ve tekrar dinleyebilirsiniz. Buradaki E M S modu otomatik olarak frekans buluyor bizlere. Yani basılı tuttuğumuzda bu bulup kendi hafızasına kaydediyor. Yani birinci program, ikinci program, üç diye zaten yazıyor. Ee, bunu durdurabilirim. Yine birinci de buldu. ikiye geldiğimde, e, ikinci kanalı atadığı. Şuradaki B N D yazandan da yine bant değiştirebiliyoruz. Her değiştirdiğimizde F bir, F iki ve F üç olarak, e, şimdi her birinde altı, toplamda on sekiz tane kanal hafızası kaydedebiliyor. Yani bu özelliği de güzel. Arkadaşlar buraya clock konulmuş, e, saat konulmuş. Onu da gösterelim. Saatimiz şu anda on beş on dokuz. Saatin yanlış olduğunu düşünüyorsak yine basılı tutuyoruz ve dakika yanmaya başladı. E, buradan ileri geri yaparak dakikayı değiştirebiliyoruz. Bir kere bastığımızda saati değiştirebiliriz. Basılı tuttuğumuzda artık saatimizi on yedi yirmi iki olarak göreceğiz. Arkadaşlar dilimizin döndüğünce teybimizi sizlere tanıtmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.